Herkese merhaba. Bugün sadece İngilizce öğrenmeye yeni başlayanların değil, aynı zamanda ileri seviyede dahi İngilizce öğrenenlerin, bilenlerin hata yaptığı, sıkıntı çektiği bir konudan bahsedeceğiz. Articles. Peki nedir bu article? Yani artikel konusu nasıl kullanılır, ne işe yarar? Biraz bunlara bakalım isterseniz. İngilizce'de artikeller bir ismi belirli ya da belirsiz olarak tanımlamaya yardımcı olurlar. Ayrıca az önce de söylediğim gibi isterseniz yeni başlamış olun öğrenmeye İngilizceyi, isterseniz ileri seviyede bilin, bu konu her zaman hata yapmaya açık bir konu. Bu konunun tabii ki belirli kuralları var. Yalnız size tavsiyem bu kuralları oturup ezberlemek yerine, ki tabii ki bakacaksınız kurallara bir fikir edinebilmek, neyi nerede kullanacağınızı anlayabilmek için, ama bundan ziyade örnekler üzerinde görmek her zaman daha etkilidir. Dolayısıyla bol bol örneklere bakmanızı öneririm. Bu arada bu konuda neden bu kadar zorlanıyor insanlar sorusunun cevabıysa Türkçe'de bu konunun bir karşılığının olmaması. Bizim İngilizce'de tam üç adet tanımlığımız var. Bunlar A, An ve the. Arzu ederseniz önce A ve An'in kullanımıyla başlayalım. A ve An isimlerin önüne gelir ve aynı olan cisimlerden bir tanesini kastettiğiniz anlamına gelir. Yani bir kelime olarak karşılığı birdir. A ve An'i kullanırken bazı kurallara mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Kural, yani gramer kuralı bize der ki bir kelime eğer sessiz harfle başlıyorsa A, sesli harfle başlıyorsa An şeklinde kullanılması gerekir. Fakat burada öğretmenlerin genellikle altını çizmeyi unuttukları bir nokta oluyor. O da şu: kelimelerin nasıl yazıldığından ziyade nasıl okundukları aslında bizim temel odak konumuz olmalı. Bununla ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Şöyle bir örnekleri inceleyelim. Yanda beliren iki kelimeye dikkatli bir şekilde bakın. Banana kelimesi muz demek biliyorsunuz. Bir muz derken a banana kullanmam gerekiyor. Çünkü gördüğünüz gibi kelimem benim sessiz harfle başlıyor. Bir altındaysa apple örneğine dikkat edin. Apple, an apple olmalı. Çünkü kelimem benim sesli harfle başlıyor. Peki, şimdi yan tarafta beliren uniform kelimesine dikkat edin. Normal şartlarda bu kelime yazılışı itibariyle gördüğünüz gibi sesli harfle başladığı için ben bunun başına an koymalıyım. Ama dediğim gibi kural bize yazılışı değil okunuşu baz almamızı söyler. Dolayısıyla bu kelimenin doğru okunuşu uniform olduğu için, başında bizim görmediğimiz bir Y harfi olduğu için biz buna a uniform demeliyiz.
Bir diğer örneğimiz ise hour. Fark ettiyseniz başındaki h'yi okumuyorum. Dolayısıyla da bu kelimenin aldığı doğru tanımlık an hour oluyor. Dediğim gibi lütfen kelimelerin yazılışlarına değil okunuşlarına dikkat ederek bu tanımlıkları yerleştirin. Bu kısmı geçmeden önce size bahsetmek istediğim birkaç nokta daha var. A ve An anlam olarak herhangi bir anlamı taşıdığı için kelimeleri çoğul kullanmamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca A ve An'i biz sayılamayan isimlerle de kullanmıyoruz. Yani yandaki örnekler tamamen hatalı. Şimdi hemen yandaki örneği bir inceleyin. Orada gördüğünüz gibi isimle tanımlık arasına sıfat ve zarflar girmiş. Peki bu durumda ne yapacağız? Öndeki kelimenin okunuşuna göre yerleştireceğiz. A red house, a really big plane. Bu kadar bahsettiğimiz şeylerden sonra bir sıfatın tek başına bir tanımlık alamayacağını hepimiz anladık sanırım. Fakat yanda beliren cümle doğru bir cümle. Yani eğer a happy couple'ı bir yerde görürseniz aa bu yanlış deyip çizmeyin. Biraz da the'ya bakalım. Nedir bu the? Diğer bir artikelimiz olan the, tekillik ya da çoğulluk belirtmez, bir sayısal ifadesi değeri yoktur yani bunu unutmayın. Ayrıca nasıl ki a, an herhangi bir anlamına geliyorduysa the da belirli bir anlamına geliyor. Kurallara geçmeden önce şöyle bir toparlayacak olursak eğer, bir şeyden tekilse ilk defa bahsederken a, an, ikinci kez bahsederken the kullanmamın hiçbir sakıncası yok. Böyle olması gerekiyor. Şöyle bir örnek vereyim size. I need a skirt. Bir eteğe ihtiyacım var. Ben size bunu söyleyene kadar sizin bununla ilgili bir fikriniz yoktu. Ama artık ikimizin de kafasında bir etek canlandı. Dolayısıyla cümleye şöyle devam edebilirim. The skirt is blue. Etek mavi. Umarım şu anda daha anlaşılır olmuştur. Şimdi gelin şöyle bir genel kurallara göz atalım. Doğa, hava durumu, zaman ile alakalı kelimelerin dışında the kullanılır. Yani the sea, the world, the earth, the rain, the weather, the wind, the universe, the past, the future gibi. Dağlar, nehirler, denizler, okyanuslar, adalar gibi coğrafi isimlerin başında the kullanılır. The Alps, the Black Sea, the Bahamas gibi. Özel isimler ve ülkeler kesinlikle başlarına the almazlar. The Tom, the Istanbul, the Turkey gibi. Yalnız ülkeler the almamasına karşın ülke insanlarını belirtmek ve Birleşik Devletler'den oluşan ülkeler için the kullanabiliriz. Örneğin the Turkish, the English, the United Kingdom, the United States of America gibi. Üniversite isimleri önlerine the alarak of ile kullanılırlar. Örneğin The University of California.
Belirli sayılar the ile kullanılır. The first, the second. Bildiğiniz üzere bunlar sıra sayıları. Aşağıda yer alan isimler the ile kesinlikle kullanılmayanlar. Hell, heaven, paradise, north, south, east, west gibi. Müzik aletleri ve icatlar the ile kullanılır. Örneğin the telephone, the radio, the piano. Oyun ve spor dalları the almazlar. Yani the football ya da the bridge diye kullanımlar yanlış kullanımlar. Bir de bizim no article yani hiç artikel almayan kullanımlarımız var. A, N ya da the'nın hiçbir şekilde kullanılmadığı. Bunlar neler? Şöyle bir bakalım. Dil, ders, spor isimleri, yol, cadde isimleri, üniversite isimleri, ulaşım aracı isimleri, zaman, gün, ay isimleri, havaalanı isimleri, ülke ve kıta isimleri, şehir ve insan isimleri, şirket ve dükkan isimleri. Bunları gördüğümüzde hiçbir artikel koymamamız gerekiyor. Kurallara olabildiğince detaylı bir şekilde değindik aslında. E, bu konuyu genelde öğrenciler tek başlarına çalıştıkları zaman e, daha çok karıştırıyorlar. Yani bildiklerini de unutuyorlar ve bir süre çok karışıyor. Dolayısıyla konu tekrar yaptıktan sonra en az bir hafta on gün bol bol örneğe maruz kalmanızı ben şahsen size tavsiye ediyorum. Şimdi sizin için bazı alıştırmalar hazırladım ben. Şöyle yapacağız. Ekrana sorular yansıyacak. Size birkaç saniye zaman vereceğim ben cevabı bulmanız için. Sonrasında da cevabı verip sebebini söyleyeceğim. Bu şekilde biraz alıştırma yapmış olalım. Hem de konu pekişmiş olsun. Hadi başlayalım. Bu sorunun cevabı A olmalı. Çünkü öndeki sıfat sessiz bir harfle okunuyor. Dolayısıyla that is a good place cevabımız. Bu sorunun cevabı D şıkkı olmalı. Yani hiçbir artikel gelmemeli. Bunu az önce hani son kısımda konuşmuştuk. Çünkü şehirler kendilerinden önce hiçbir artikel almıyordu. Yani cevap have you ever been to London? Üçüncü soruya bakacak olursak okyanus isimleri kendisinden önce the alıyordu. Bu aslında benim size bahsettiğim örnekle biraz doğru orantılı. Şimdi Atlantik Okyanusu deyince herkesin aklında aslında aynı şey canlanıyor. Dolayısıyla bu belirli bir okyanus olduğu için this is the Atlantic Ocean olmalı.
Bu soruda yine dikkat etmem gereken şey kelimenin başının nasıl okunduğu. Dikkat edin, U ile başlayanlar farklı okunuyordu. This is a unique situation. Beşte yine güneşten bahsediyor. Bir tane güneşimiz var. Dolayısıyla belirli bir isim olduğu için is the sun shining today olmalı. Altıncı soru az önce konuştuğumuz bir şey yine. Biz ülke isimlerinden önce herhangi bir tanımlık kullanmıyorduk, hatırlayın. Dolayısıyla cevap Did you go to Germany before? yediye baktığımızda gayet klasik bir örnek var önümüzde. Bir tanımlık almasında sıkıntı olmayan, yine öndeki sıfata göre yerleştirmem gereken bir örnek. Yani dolayısıyla cevap Sarah has a new boyfriend. Çünkü new sessiz bir harfle başlıyor. Bu örnekte kuvvetle muhtemel bir mekanda biri ve tuvaletlerin yerini sormak istiyor. Yani bir mekandaki tuvaletlerin yeri belli olduğu için, yani nereden kastedildiğini, neyden bahsedildiğini herkesin anladığı bir durum olduğu için yine belirli bir durum olarak kabul ediyoruz. Where are the toilets please? Bu soruda yine tanımlık kullanmam gerekiyor. Lily bir aktris diyeceğim. Burada sadece e, kelimem benim sesli harfle başladığı için tanımlama dikkat etmem gerekiyor. Lily is an actress. onuncu soruda en iyi futbolcudan bahsettiği için bunu belirli kabul ediyoruz. Bu aynı zamanda bir superlative konusu, yani en konusu ve bu tarz durumlarda biz the kullanıyoruz. Yani cevap who was the best footballer? Diğer sorudaysa Mallorca'nın bir ada olmasından bahsediyor. Yine burada kullanacağım şey bir anlamına gelen a ya da an. Hemen kelimemize bakalım. Island, yani sesliyle okunduğu için an'i tercih etmem gerekecek. Mallorca is an island. Bu da bu arada okunuşu çok karıştırılan kelimelerden biri. Okurken dikkat edin. Island diye okumayın. Genelde öyle yapıyorlar. Okunuşu island.
Ve son örneğimize şöyle bir bakalım. Biz günlerden önce kesinlikle herhangi bir tanımlık kullanmıyorduk. Dolayısıyla cevap I will finish my homework on Friday night olmalı. Umarım konu sizin için biraz daha netleşmiştir. Eğer kafanızda soru işaretleri kaldıysa yoruma yazabilir ya da aşağıda e, videonun açıklama kısmındaki sosyal medya hesaplarından bana ulaşabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı unutmazsanız gerçekten çok mutlu olurum. Lütfen kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.